Merhaba arkadaşlar, Go derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde Go'da constants'lar yani sabitler konusunu işleyeceğiz. Şimdi herhangi bir kod yazmaya başlamadan önce ne yapıyoruz? Temel sorularımızı soralım. Constant nedir? Constant, bir programın çalışma süresi boyunca değişmeyen veri değerlerine constant yani sabit diyoruz. Örneğin bu ne olabilir? Örneğin pi sayısı olabilir matematikteki. Sonra örneğin ışık hızı olabilir. Ya da yazdığımız programa göre bir sabit olabilir. İşte banka programı yazıyorsak işte aylık faiz oranı, yıllık faiz oranı şu şekilde sabitler oluşturabiliriz. Şimdi bazı programlama dillerinde sadece numerik ifadeler constant sabit olabilir. Ancak Golang'da ise işte rakamlar, işte karakterler, stringler ve boolean yapılar constant şeklinde olabilir. Şimdi ne dedik? Değişmeyen ifadeler. Mesela şuraya gelelim, şöyle bir değişmeyen bir ifade yazalım. Ne olsun bu? İşte faiz oranımız diyelim ki 5. Veya ne dedik başka bir değişmeyen ifade olarak? İşte pi sayısını basit bir şekilde yazıyorum. 3.14. Ya da başka bir değişmeyen bir ifade yazalım. İşte bir program yazdık diyelim. İşte belli bir notun üzerindekiler geçti şeklinde düşünürsek şöyle işte passed şeklinde bir tane stringimiz olabilir. Ya da ne diyelim, nasıl bir boolean karakterde bir constant oluşturabiliriz? İşte ben atıyorum isman şeklinde bir boolean veri tipine ait bir constant'ımız olabilir. True şeklinde yazıyorum mesela şurada boolean veri tipi olarak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ne yaptım? Şurada bir tam sayı, şurada bir ondalıklı bir sayı, şurada bir string, işte şurada bir ne yaptım? Boolean bir ifade yazdım. Bunlar arkadaşlar kendi başlarına da bu şekilde de bir constant'tır, bir sabittir. Nasıl yani? Biz şimdi sabitleri, constant'ları bu şekilde mi oluşturuyoruz? Hani nerede herhangi bir anahtar kelime yazmayacak mıyız şeklinde düşünebilirsiniz. Hemen biraz daha kafanızı karıştırayım. Aslında yazmak zorunda da değiliz. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi hemen şurayı bir ne yapıyorum? Şöyle bir yorum satırına alalım bakalım. Aşağıya geliyorum arkadaşım.
Şöyle bir yarıçap şeklinde R diye bir değişken oluşturuyoruz. Bakın, bu değişken oluşturuyorum, tamam mı? Hatta 3.0 şeklinde yazıp herhangi bir type conversion yapmamak için float bir değişken oluşturdum. Bakın, bu constant değil. Tamam mı? Sonra da şöyle area of circle şeklinde başka bir değişken oluşturuyorum. Yani çemberin alanı ne? Çemberin alanı pi r kare, değil mi? Şimdi pi r kare ifadesi yerine bakın buraya pi yerine, pi sabiti yerine basitleştirme olarak 3.14 şeklinde yazıyorum. Sonra 3.14 çarpı diyorum. Şöyle ne yapalım? Math paketini çağıralım burada. Şöyle üstünü almak için Mathpow fonksiyonunu çağırıyoruz. Şurada ne yapacağız? Burada ilk parametre olarak R'yi alalım. R'nin karesini alacağımız için şuraya 2 şeklinde yazıyorum. Sonra da geliyorum ki fmt println area of circle'ı, yani çemberin alanını bir kere yazdıralım. Kaydediyorum. Sonra da go run main.go diyerek programımızı çalıştırıyorum. Bir kere şunu baştan söyleyeyim. Bu bir program yazma açısından facia. Yani area of the circle fonksiyon şeklinde oluşturmak daha mantıklıydı. Şurada math kütüphanesinden gelip direkt pi sayısını bu şekilde de kullanabiliriz ama burada anlatmak istediğim başka bir şey. 3.14 şeklinde yazıyorum. Tamam mı? Tekrardan kaydedip çalıştırdığımızda ne oluyor arkadaşım? Burada 28.26 şeklinde biz ne yaptık? Bir sonucu aldık. Bakın, şurada bir tam bir sayı var. İşte bu kendi başına bir constant'tır. Kendi başına bir sabittir. Peki biz bunu bu şekilde mi yazarız program oluştururken? Hayır, bu şekilde yazmayız. Bakın, şimdi pi sabitini oluşturacağım. Öncelikle anahtar kelime olarak const yazıyorum. Anahtar kelime const yazdıktan sonra isim olarak buna pi veriyorum şöyle küçük harflerle. Veri tipi olarak float 64 olsun. Ve diyorum ki işte değer de 3.14 şeklinde olsun. Bu şekilde yapıyorum. Sonra da şurada normal rakam yazdığımız yere şu pi sayısını yazarsak bakın kaydediyorum. Tekrar programımızı çalıştırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi ne aldık? Aynı sonucu aldık. Yani Biz şuradaki tam sayı yerine ne oluşturarak, daha önce oluşturduğumuz tam sayı yerine bir tane sabit oluşturarak, constant oluşturarak ne yapmış olduk? Yine aynı sonucu almış olduk. Kendimi tekrar ediyorum. Yani bir tam sayı, bir ondalık sayı, bir string ifadesi ya da bir boolean değerin kendi başına bir constant'tır. İşte de şurada da ispatladık bunu. Peki hemen sorularımızı sormaya devam edelim. Hocam ben burada ne dedik? Şuraya 3.14 yazmak yerine pi yazıyorum. Ben hiçbir şekilde constant kullanmam. Şunu hiç karıştırmam işin içine. Tamam mı? Bunu hiç işin içine karıştırmam. Bu şekilde ne yapabilirim? Her yere o değeri yazarak arkadaşım ben aynı sonuca ulaşabilirim. Neden constant kullanayım ki? Neden bir sabit kullanayım ki? Birinci nedeni şu arkadaşım. Birincisi, diyelim ki sen pi sayısını programında farklı yerlerde kullandın. Tamam mı? Gerçi pi sayısı için değişmez ama şöyle bir örnek vereyim. İşte bankanın yıllık faiz oranı atıyorum 10'du. Sonra banka onu 11 yaptı diyelim. Sen ne yapmak durumunda kalırsın? Eğer değerin kendisini kullanırsan programında her tarafta o 10 yerine 11 kullanmak durumunda kalırsın. Bu birinci avantajı. İkinci avantajı yerine tamam yine pi sayısında bunu örneklemek zor ama yani kalkıp programda 3.14 şeklinde değil de bunu pi şeklinde okumak programın genel okunurluğu açısından da ne olur? Daha başarılı bir şekilde olur. Bu nedenden dolayı ne yapıyoruz? Böyle primitif, basit değerleri olduğu gibi kullanmak yerine bunları bir constant ya da yani sabit şeklinde ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Hemen şimdi şurayı da bir yorum haline alalım. Şöyle ne dedik? Primitif değerlerden, şurada kullandığımız basit veri tiplerinden hemen şöyle basitçe bir şey oluşturalım. Constant'lar oluşturalım. Şurayı da bir temizleyeyim. Hemen geliyorum. Ne diyorum arkadaşım? Const diyorum. X diyelim. İşte integer bunu olsun. Bu 2 olsun. Ne dedik? Const dedik. İşte y diyelim.
Veri tipi olarak işte float 32 olsun bu kez. Şöyle 3.4 diyelim buna. Sonra const diyorum tekrar. Bu kez ne oluşturalım? Şöyle z diye bir isim verelim. String olsun bu. Stringimiz de şöyle bir dummy, işte test stringimiz olsun. Sonra tekrar const diyorum. İşte t diyorum buna da. Ne olsun bu da boolean veri tipi olsun. Şöyle ne olacak? False ya da true olacak bu şekilde. Sonra geliyorum. Bakın fmt, bu kez printf kullanalım. Printf diyorum. Önce %t ile veri tipini, sonra %v ile küçük v ile değeri gösterilsin. İlk olarak x'in şöyle Ctrl C diyorum. Kopyaladım 3 kere. Sonra y'nin, sonra z'yi, sonra da t constant'ını bize print etsin bakalım. Veri tipi aldığı değerle beraber. Hemen go run main go dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi şuraya ters slash n ekleyelim ki yeni satır ekleyelim. Ya bu dördünü aynı anda eklemenin kısa yolları vardı da bunları bazen böyle yeni de klavye almışken kilit oluyorum. O şekilde uzun yoldan yaptık. Go run main go dedik. Görmüş olduğunuz gibi bakın veri tipi integer 2, float 32 3.4, string test, boolean false şeklinde ne yaptık? Constant'larımızı yani sabitlerimizi yazdırdık dikkat edersiniz. Verilerimiz değişken variable değil. Şimdi burada neyi gördük bir kere? Şundan bahsedeyim. X, Y, Z, T şeklinde constant'ları isimlendirdim. Go'da arkadaşlar constant'ları isimlendirme değişkenleri isimlendirme ile aynıdır. Aklıma gelmedi birden değişken ismi. Yani constant'lara verdiğimiz isim, değişkenlere nasıl isim veriyorsak constant'lara da sabitlere de aynı şekilde isim veriyoruz. Mesela birçok dilde ama bu şekilde değildir. Yani birçok dilde constant'lar genelde işte şöyle büyük harflerle gösterilir. Ancak Go'da değişkenleri isimlendirdiğimiz gibi constant'ları da isimlendirebiliyoruz. Şuraya da gelelim. Şöyle bir örnek, tamamını yorum satırına alalım. Aşağıya gelelim. Şimdi öncelikle constant'lar için ne dedi? Yine tanımımıza dönersek Programın çalışma zamanı boyunca değişmeyecek. Ne demek bu? Yani constant'lara değer ataması tek bir sefer yapılır. Hemen geliyorum. Const x integer ne diyelim 2 olsun. Sonradan gelip eğer ben şurada da şunu şöyle kopyalıyorum. Print ettireyim şöyle önce bunu bir kaydedip go run main go dediğimiz zaman ne yaptık? Bunu print ettirdik. Bunda herhangi bir şey yok. Bu arada şuradaki veri tipini yazmak durumunda değiliz. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Arada tabii bir fark olacak ama o farkı ileriki derslerde geliriz. Şimdilik bunu kullanmasak da olur. Bakın tekrar go run main go dediğim zaman integer 2 şeklinde aldık veri tipini ve değeri. Eğer gelirsem ben buna x işte eşittir 5 dersem, tekrar çalıştırmaya çalışırsam zaten çalışmadı. Şurada hatayı bana görüyor. Ne diyor? Cannot assign to x. Neden? Const'lar neydi? Sabitler neydi? Adı üzerinde değişmeyen değerler. Bunlara biz eğer yeni bir değer atadığımız zaman ne olur? Bu şekilde hata alabiliriz. Şöyle de yapalım isterseniz. Şu örneği de vereyim. Şimdi şunu şöyle bir yoruma alalım. Bakın şöyle de yazarsak geliyorum. Diyorum ki mesela x plus plus yazalım. Yani x'in değerini bir arttırmaya çalışsak bile kaydediyorum. Bak daha çalıştırmadan kaydettiğim zaman bile yine aynı hatayı alabiliyoruz. Şurayı da bir yoruma alalım. İyice aklımıza oturması açısından geliyorum mesela x eşittir x artı 1 dediğimizde bile ne yapıyormuşuz? Görmüş olduğunuz gibi yine tekrar hatamızı alıyoruz. X eşittir x dediğimizde ne oluyormuş bakalım. Yine aynı hatamızı alıyoruz. Neden? Çünkü x bir sabitimiz. X'e tekrar başka bir değer ne yapamıyoruz? Atayamıyoruz. Tek bir sefer değer veriyoruz ve o değerimiz değişmez bir şekilde oluyor. Tamam, devam edelim. Şurayı da şöyle bir yorum satırlarına alalım. Ve gelelim constant'ların en önemli özelliğine. Constant'lar, Go'da sabitler, compile time yani derleme zamanında oluşurlar. Ya ben bir cümle kurarken Hem bazen, daha doğrusu sıklıkla hem İngilizcesini hem Türkçesini kullanıyorum ya. Sadece Türkçesini kullanmayı biliyorum arkadaşlar. Ya da yalnızca sadece İngilizce kullanmasını da biliyorum. Ancak ikisinin de size oturması için İngilizce söylediğim bir terimin aynı zamanda Türkçesini söylüyorum. Bazen kendini tekrar oluyor ama dediğim gibi her iki terminolojiye de alışkan olmanız için, yoksa diğeri benim açımdan daha kolay. Geliyorum, tekrar söylüyorum. Constant'ların en önemli özelliği neymiş? Constant'lar compile time'a, yani derleme zamanına aitmiş. Peki buna benzer bir şey vardı. Hatırlıyor muyuz acaba? Değişkenler ise runtime'a, yani çalışma zamanına aitler. Bu ne demek? Hemen geliyorum, bakın const yazıyorum buraya ve diyorum ki compile time, buraya da işte var yazıyorum ve diyorum ki arkadaşım bu da run time. Compile time neydi? İşte yazdığımız kodun makine diline çevrilmiş durumu. Runtime neydi? O makine diline çevrilmiş makine kodunun çalıştırılmasıydı. Peki bu ne anlam ifade ediyor? Ne demek oluyor? Yani biz arkadaşım, bunun Türkçesi şu. Biz sabitleri nerede oluşturuyormuşuz? Compile time'da biz sabitlerin, yani bilgisayar programı sabitlerin ne olduğunu biliyor. Ancak değişkenler için değişkenleri de çalışma zamanında hesaplayarak ne olduğunu biliyor. Bu nedenle aralarında bu şekilde bir fark var. Tabi örnek vermezsek hiçbir şey anlamayız buradan. Bakın geliyorum. Geliyorum, diyorum ki şöyle bir x değişkeni oluşturayım. Bakın başına da var yazayım ki daha iyi anlayın. Bu x değişkenimiz bize ne hesap, ne olsun? Şöyle geliyorum, bakın matematik paketinden yine üslü sayıyı hesaplasın. 3 üzeri 4, tamam mı? Sonra da bakın gelelim şurada bize bu değeri print yapsın. Kaydediyorum. Şöyle terminale dönüp şurayı yine bir temizleyelim CLS ile. Go run main go dediğimiz zaman ne oluyor? Float 64 veri tipine ve değerimiz ne? 81. Bakın değişkende herhangi bir problem yok. Ancak geliyorum. Şunu Ctrl C diyorum. Ctrl V ile kopyaladım.
Şu ne olsun? Constant olsun. Sabit olsun bakın. Kaydeder etmez hatamı alacağım. Neden? Buradaki power üst fonksiyonu bir fonksiyondur, tamam mı? Fonksiyonlar çalışma ortamında hesaplanırlar. O nedenle şimdi şuradaki ifade runtime'da oluşuyor. Ancak biz herhangi bir sabitin değerini compile time'da, yani önce compile ediyoruz, sonra çalıştırıyorduk ya. Biz constant değerini bu derleme zamanında bilmemiz gerektiğinden dolayı ne yapıyoruz arkadaşım? Bu şekilde ne yaparız? Hata alırız. Bakın diyor ki initialize edemiyorum diyor. İlk değerini alamıyorum diyor. Çünkü compile time'da istiyor bu değerini. Ancak şurası runtime'da çalıştığı için burada compile time'da alamıyor. Hemen şu örneği de verelim bakın. Şöyle geliyorum. Const x yazdığımız zaman mesela const x yazıyorum yalnızca. Çalıştırdığında ne derler? Yine hata alıyorum. Şimdi burada bir şuradaki math fonksiyonu kullanması ile ilgili import edilmiş ama kullanılmış o hataları boş verin. Şurada ne diyor? Missing value in const declaration. Biz bir const sabit oluşturduğumuzda ona değerini vermemiz gerekiyor arkadaşım. O değeri vermezsek ne olmaz? Olmaz. Çünkü constant o değeri istiyor. Zaten değeri olmayan bir sabit oluşturmak mantıksız olurdu. Go run main go dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi integer 5 şeklinde aldık. Şimdi biraz önce ne dedik? Compile time'da, runtime'da. Şimdi başka bir örnek verelim. Constant'ın compile time'a ait olduğunu göstermek için. Bakın geliyorum. Şöyle bir y değişkeni oluşturalım, tamam mı? Y değişkeni ne olsun? Atıyorum 3 olsun. Sonra da const oluşturalım. Bir tane const oluşturalım. Const x, o da 3 olsun. Tamam mı? Sonra şu şekilde geliyorum. Şöyle kopyalıyorum bunu. Aşağıda y'yi versin bize. Üstte x'i kaydediyorum. Go run main go diyelim. Burada nedir? Dikkat ederseniz şunu şöyle aşağı yazalım ki aynı sırada olduğu belli olsun diye biraz önce de buraya takılmıştım da. Şöyle temizliyorum. CLS şeklinde.
Go run main go dedim. Bakın. Dikkat ettiğimiz gibi şu bir değişken, integer veri tipine sahip. Değeri 3. X'imiz bir constant. Yine integer veri tipi, değeri 3. Bunda herhangi bir problem yok. Bakın geliyorum şuraya, x'i yerine şuraya bir y koyuyorum. Bakın kaydetmiyorum. Sizce hata alacak mıyım, almayacak mıyım kaydettiğim zaman bile? Tabii bunu sorduğuma göre kaydedersem hata alacağımı tahmin etmeniz gerekir. Kaydettim, hata aldım. Nedir hatası? Şu ne? Bir değişken değil mi? Değişken nerede hesaplanıyordu? Şu ne demekti? Şunu şu şekilde düşünebiliriz. Hafızada bir tane kutu açıldı şimdi. Tamam mı? O kutuya çalıştığı zaman 3 konulacak. Atıyorum sonra değişir, o kutuya 5 konur, 10 konur, 15 konur. Her neyse. Ancak buradaki const nerede oluşması gerekirdi buradaki const? Buradaki const arkadaşım compile time'da, daha derleme zamanında oluşmasını istediğimiz için bu şekilde biz değişkeni sabite atarsak, yani runtime'da oluşacak bir değeri compile time'da istediğimiz bir değere atarsak ne yaparız? Hata alırız. Görmüş olduğunuz gibi const initializer y is not a constant diye hatayı alıyor. Neden? Çünkü y bir değişken, variable. Bu şekilde de ne yapmış olduk? Değişkenler hakkında örneklerimizi yapmış olduk. Şimdi devam edelim. Başka değişkenler konusunun tam oturması açısından farklı örnekler de yapmak istiyorum. Ne yapalım yine? Bakın bir tane değişkenimiz olsun. Const x ne olsun bu kez? Const x 1 olsun. Hiç kendimi incitmeyeyim. Büyük rakamlar yazmayayım. Sonra da bir tane variable olduğunu belirtmek için var keyword'ünü yazıyorum. Yoksa kısa yoldan da belirtebiliriz şu şekilde de. Ama dediğim gibi aradaki dramatik farkı görün diye. Var y'de ne olsun arkadaşım? Var y'de 3 olan bir değişken olsun, tamam mı? Bakın ben geliyorum şurada bu kez neyi print ettireceğim acaba? Bu kez güzel bir şey print ettireceğim. Geliyorum x artı y diyorum. Buraya da x artı y diyorum. Kaydediyorum. Bakalım ne sonuç alacak. Şimdi bir kere kaydettiğimde dikkat ederseniz bir hata almadım. Neden acaba?
Hatta şöyle de yapayım bakın. Önce bu değer toplam değerini hesaplamadan önce şöyle x'i bana versin. Sonra da y'yi bana versin. Sonra da toplamını bu şekilde daha güzel olur. Tamam mı? Şimdi go run main.go dediğimiz zaman dikkat ederseniz integer veri tipi 1 1, integer veri tipi 3. Şurada da veri tipi nedir? Veri tipi integer, toplamda 4. Aa, peki hocam ya şu compile time'daydı. Bu ise değişken ise runtime'da hesaplanıyordu. Neden şuradaki ifade bir sonuç vermedi? Çünkü arkadaşım şundan dolayı. Bu çalışma zamanında, tamam mı? Ne olarak alınmış bu? Bir değerini koymuş buraya. Runtime'a geçince bunlarda 3 var. 1 ile 3'ü topluyor. Bunlar aynı veri tipi de olduğu için ne yapıyor? Bize hem veri tipini hem bu toplam ifadesini ne yapabiliyor? Yazdırabiliyor. Hemen burayı da yorum satırına alıyorum. Ne yapabiliriz burada? Burada şu örneği de verelim artık. Mesela birden çok fazla değişken yazdıracağımız zaman ne yaparız? Onu da şu şekilde yazdırabiliriz. Bakın. Const işte ne diyelim? X virgül y şeklinde iki tane sabitimiz olsun. Bunları hemen şu şekilde x'i 3'e, y'de 5 olacak şekilde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Hemen şuradan da şu x'ini print ettirelim. Geliyorum aşağıya. Kaydediyorum. Go run main go şeklinde yazdığım zaman nedir? Integer şeklinde ne yapıyor? X'i x3, y'de 5 oluyor. Yani x'i 3'ü x'e, 5'i de y'ye atıyor. Yani buradaki sıralama birbirini takip edecek şekilde olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, değişkenler konusu, Go'da değişkenler konusu bitmedi. Ama temel olarak değişken, pardon, sabit constant'lar konusu bitmedi Go'da. Temel olarak constant'ları Go'da bu şekilde özetleyebiliriz. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.